Yeni bir günden hepinize merhaba. Cam motoru değişti, sıfırlandı. Bunda bir arıza yokmuş, değiştirmediler. Onu geri vereceğiz. Malzeme burada. Bu değişti, şıkır şıkır çalışıyor. Şimdi Sezer'in oraya geldim döşemeleri toplamaya. Biz döşemeleri toplamaya başlayalım. O arada gene çekerim. Arabamızın güncel hali böyle şu anda. Ve nazarlık hemen arabaya bir şey oldu. Buraya biri fırtlattı. Nerede? Bak şuraya. Yapılacak orası. Burayı mahvettiler. Yapılacak.
Abi kapak kabile takılacak.
Bu niye basının akıllı mı?
Değil ama. Yapamam ama. Dur.
Dur dur çevir.
Çevir. Nasıl çevireceksin kaldırmadan? Onu dedim sana geri zekalı.
Azıcık az.
Kaldır hafif çevir.
Dur dur.
Çevir. Yayatmasın. Çevir.
Bu da güveni
Hadi ha, yavaş yavaş.
Yavaş.
Oğlum yanlış kapak mı taktın?
Yo doğru. Sezer.
Hı.
Hani oğlum delikleri? Aha.
Tut.
Sen hepsini aç da.
Hani? Kim yapacak?
Tesisat kablolarımı çekiyorum şimdi. Artı kablosunu çektim oraya. Bunu da çekiyorum. Döşemeleri takmadan bunları çekeyim dedim. Tesisat kabloları döşüyorum. Arka tamponumuz da geldi. Yo yo bana söyleme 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 geç kaldım. Aracımızın plakaları da basıldı. Aga. Arabamız ağa oluyor. Orada bizim dükkan.
Bunu en güzel söküp kaynatmaz. Gör yaptı oldu mu?
Ne bileyim.
Oldu.
Şöyle oldu.
Burayı da bağlayalım abi. Ha buraya esneyim mi acaba?
He?
Ha bu kol oynayayım aşağıda.
Bilmiyorum ki.
Acaba. Peki de oynayalım.
Girmeyin. Görünmüyorum. Herkese selam arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir günden yeni bir videonun kanalı.
Günaydın. Motorcuya geldik. Arabanın çoğu yerini topladım. Motorcuya geldik. Şimdi motor kulağı değişiyor arabanın. Ön ve arkada böyle bir sallantı var. Motor çarpınca sallanıyor ufaktan. Onlar değişiyor. Yağ değişiyor. Şanzıman yağı değişiyor. Motor yağı değişiyor. Gaz teli değişiyor. Tüp tankı değişecek. Benzin de çalışmıyor. O yapılacak. Plakalıklarımı aldım. O ön plakayı karaya çevirmek için olan bu zımbırtı aparatını da aldım. Bu kadar şu anlık. Haberleşiriz gene. Hadi görüşürüz. Kapat. Gaz telini değişeceğiz. Gaz teli bozuk. Şanzıman yağı değişecek. Motor yağı değişti. Motor kulağında sıkıntı vardı. Onu değişiyoruz. Ha burayı. Saray mı kanki?
He?
Saray mı?
Çok saray ya, uyuz oldum amına.
<laughs> Araba şimdi tüpçüye bıraktık. Tüp tankı değişecek. Benzin de çalışmıyor. O yapılacak. Tüp hortumları falan elden geçecek. Muayene girecek araba. Tüp ayarı yapılacak falan filan. Bir şeyler. O yapılsın, gene devam ederiz. Arka tampon boyanıyor. Tüp tankını yeni değiştik. Arabanın tüp tankı değişti. Şu anda şu şeyi de değiştireceğim. Bunu aldım. Bak bura kırık. Bura çirkin görünüyor. Bunun da yenisini aldım. Bu değişecek. Abi direksiyon değişecek. Bakalım. Sonumuz hayır olsun. Muayeneye falan gidilecek daha bir kamyon. Tüpüne 3500 lira harcadım bu arada. Hadi yine bir şey yaparken açarım. Tüp ayarı falan yaptılar. Bu döşemelerimiz geldi. Yeni yaptırdık. Onlar hep kırıktı, yırtıktı. Bunları takacağız. Arka tampon boyandı. Arka tamponu takacağız. Buradaki şeyi taktık. Böbreği var ya siyah, onu taktık. Arka tamponumuzu taktık. Böyle. Ha şimdi bak bunları taktık. Ha burada siyahları görüyorsunuz mu? Onları boyadım, taktım. Araba yavaş yavaş şekilleniyor. Kapı döşemelerini aldım. Ha, arka tamponu taktırdık. Şimdi buradaki parkları taktıracağız. Buradaki parklar takılacak. Arabamız leş gibi. Bir arabayı bir toparlayalım, temizleyelim abi. Koltuklarını çekelim abi. Kapı yüzü döşemeleri falan şey yapılacak. Böyle baksana. Leş leş. Çamurdan batay bir yıkayayım hani bakalım. Haydi yıkayırız arabayı. Bak tamponu taktırdım. Dolma ağzını taktırdım. Bunun ağzını da taktırdım. Öyle işte ayarlarız. Çabuk sırayla. Muayeneye hazırlanıyoruz.
Bir günün daha sonuna geldik uşaklar. Bugün ne yaptık? Arka tamponu taktırdık. Tüpün zımbırtısını taktırdık. Tüp ayarı yaptırdık. Arabayı yıkadık. Ve gün bitti. Hadi görüşürüz. Diğer günde. Yine bir günden hepinize selamun aleyküm. Europa dandimi aldım gene. Şimdi kaportacıya gidiyoruz. Kaportacıda kalan son 2-3 tane işi vardı, onları yapacağız. O da neydi? Sağ arka kapı otomatiği çalışmıyor. Motoru değişecek onun. Arka bagaj kilidinin üst tarafı tam ayar yapamıyor diye o değişecek. Plaka lambalarını takacağız. Kaportalık kapı ayarlarını yapacak. Kaportalık işimiz bitiyor. Ondan sonra işte koltuğu kılıf bilmiyorum takar mıyım? Bir şey olacak bilmiyorum ben de. Yani bir şey yapacağım. Bir onları yapayım gene konuşuruz. Dün başıma gelen olayı da anlatayım. Arabayı yıkamaya gittim. Gördünüz bir önceki videolarda. Yıkamaya gittim. Tam yanında polis çevirmesi var. Ben de arabayı sigortası muayenesi bitmiş tabi şeyde diye. Kaç aydır sanayide diye. Baktım çevirme var, tam 1,5 saat orada, 2 saat belki de durduk orada. Araba iyi alabilmek için. Bu arada uyandım, kelimeleri düzgün kullanamıyorum. Yani kısaca 2 saat bekledim ki polisler gitsin diye, gitmediler. Aradım Sezer, Sezer gel beni al diye, bıraktım arabayı orada, döndüm eve. <laughs> Sonra belli bir süre sonra gittim aldım arabayı. Bu kadar. Neden anlattım bilmiyorum, komik. Değil bence. Ben yoruldum. Niye komik olsun? Ya tamam hadi görüşürüz. Bunu değişecek. Bir daha bu kapının otomatiğini değişeceğiz. Bu ne? Hemen açalım. Ha, kapıları açıp kapanma ya, bunu değiştireceğiz. Arka plaka lambalarımızı aldık. 0 0. Araba nereye 0 şimdi? Direksiyon, orta konsol. Bunlar hep gelecek. Tesisat. Vesaire vesaire. Motoru değiştik. Kapı döşemeleri falan filan. Hadi bakalım. Video oldu belki de bir saat olur bu gidişle. Edit yapınca ne olur bilmiyorum ama epey olur.
Tipo'yu bekledim. Onu bekledim, Broadway çıktı. Arada uyan da. Oh. Abi görünce şaşırdım.
Sen benim arabama Broadway mi dedin?
Uno dedim abi.
Broadway dedin sonra.
Ha, alışkanlık, alışkanlık.
Renault 19.
Europa.
Hah. Uşaklar az daha ölüydüm. Videoyu birazdan paylaşırım. Araba alev aldı. Az daha ölüydüm. Paylaşacağım birazdan.
Ne oluyor lan? He?
Ne bakıyorsunuz ulan? Yanıyorsun Fuat abi!
Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi.
Kazayı görünce koştu, "Açılın, ben doktorum." dedi.
Allah Allah. Şimdi muayene sırası almaya geldik buradan. Muayene alacağız. Yarın muayene gideceğiz. Arabaya egzoz emisyon yaptırıyoruz şu anda. Araç muayenedeyiz. Baba ya arabaya az bir şey sürttüm. Çok bir şey yok ya. Yok yok, iki çekişle düzelir. Fazla bir şey yok baba. Sıkıntı yok.
Oraya mı diyor? He.
Önce birkaç damla yaş gözlerinden süzüldü.
Abi 4 tane cıvatası var, onları aldım. Şu an tekrar geldim arabanın yanına, aldım çıkmadı yerinden gittim. Abi önünde başka cıvata bıçağı var mı?
İnanmadım.
Demin yok dedim bana ama.
Yıkıldım. Bu arada az önce izlediğiniz videodaki araba benim araba değil ha. Broadway o. Benim Europa. Böyle kaportacıda gördüm de o yüzden video çektim, tamam. Bu kadardı yani. Yanma videom nasıldı, izlediniz mi? Hadi görüşürüz.